Gençler, Sonsuz Craft serimizde kaldığımız yerden Orta Doğu Balkanların hem en kötü hem de en iyi süper kahramanı Buğra ile kaldığınız yerden devam ediyorsunuz arkadaşlar.
Woo!
Ve yanımda Orta Doğu ve Balkanların ne olduğu belli olmayan hızlı amelesi, gelmiş geçmiş en büyük amelesi Emad Naghi ile kaldığımız yerden devam edemiyoruz.
O orada biraz kalsın ya. Ha?
Arkadaşlar birileri Doctor Strange oldu. Bak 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 yaptı. Server çökmedi arkadaşlar. Yanlış algılamayın. Bakın zamanı durdurdu. Görmüş olduğunuz gibi durdurdu. Kaptan Amerika'nın tepsisini, baklava tepsisini ama bak. Torun çekici. Oğlum göremiyorum.
<laughs> Burada burada elimde.
Nerede torun çekici? Ya at, fırlat fırlat fırlat.
Hazır mısın? Hazır mısın? Bak şimdi.
3, 2, 1. O. Ya niye bana çarptıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi zamanı durduruyor. Bir şey diyeceğim.
Mükemmel bir şey ya.
Bir şey soracağım Evat'ka. Arkadaşlar bak alamıyorum. Bakın ya bu pislik insan ya. Evat bir şey soracağım sana kanka.
<laughs>
Oo, onu da mı durdurdu?
Söyle abi.
Şey neydi onun adı? Nerede senin Doktor Strange'nin şeyi? Pelerini yok mu?
Niye?
Pelerini yok mu?
Ya benim pelerinimi dikmemişler ya.
Seni dikmemişler.
Terziye siparişini verdim ama. <laughs>
Arkadaşlar bakın şimdi bak bak. Güya Doktor Strange'in bak tam şu ortasında ne zaman taşı mı var Evat'cığım orada? Ha? Ha?
Evet, evet.
Ha?
Bak zaman taşı bak.
Şimdi bak arkadaşlar
Bak seni havaya atacağım, zaman durduracağım.
bakın şimdi beni durduramazsın. Çünkü ben bu evrenin bir tek zamanının koruyucusuyum diyecektim de. Ha tamam. Zamanı durduruyor arkadaşlar.
Döndür döndür hadi. Hadi devam et.
Bak bak şimdi izle yapacağı şey. Bak bak durdurdu. Ya oğlum sen pislik misin ya?
<laughs> Tamam tamam sabah yap hadi hadi hadi.
Arkadaşlar.
Hadi acıdım şaka.
Tamam. Şimdi arkadaşlar yorumlarda en çok gördüğümüz şeyi yapacağız ama ondan öncesinde daha fazla Sonsuz Craft için aşağıda video beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın gençler.
<laughs> Like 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 like.
Böyle bir enerji geldi. Şimdi görüyorsunuz bak Emad kardeşim benim, gel bir yanıma canım benim.
Değil mi? Ha söyle abi söyle efendim canım.
Bak yorumlarda şey çok yazıyorlardı. Abi işte eldiven böyle ezik gibi, aynı Emad abiye çok benziyor. Bak şimdi işte daha beter ezik gibi gözüküyor arkadaşlar.
İşte çünkü benim elimde değildi. Artık benim elimde.
Şimdi demişsiniz ki abicim bu bölümde sen Thanos olacaksın.
Al hadi al al.
Bu arada baştan gördünüz. Thanos babamızın şerefine evet like atıyoruz.
Thanos mu olacağım?
Şöyle bir şey varmış Emad kardeşim benim. Demişler ki abi mod options'a gir. Lucraft yaz, tamam mı? Yazıyorum arkadaşlar. Config'e gir. Buna tıkla. Burada Infinite'de şunu true yaparsan eğer görmüş olduğunuz gibi Emad sen de onu true yap.
Ben de yapacağım.
Parmakları açıyoruz arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Thanos geliyor ve parmakları çıtlatacağım. Bakayım elimde nasıl gözükecek. Of ne havalıyım ya. Parmak... Baksana lan buraya.
Lan lan.
Baksana buraya, parmaklarımla çıtlatacağım.
Bekle. O parmak. Aa.
Parmaklarımı gördün mü Emad kardeşim böyle?
Ne kadar güzel.
Ne kadar yakışıklı diyeceksin.
Şıklat hadi.
Arkadaşlar hızlı bir şekilde babamız Thanos'un setini yapalım Emad kardeşim benim. Ne diyorsun bu duruma? Şimdi Thanos'un setini yapabilmemiz için Emad Titanium Dust, Gold Dust, Ve titanium dust gerekiyor. Şimdi bizim evet yani titanium ingot'umuz var.
Bayağı farklı şeyler.
Ama titanium bulabilir misin evde bize rica etsem?
Titanyum bizim var. Dur dur dur, hemen ayarlıyorum abime.
Nerede kardeşim benim? Sen bana orada ortaya karışık bir titanyum. Arkadaşlar ortaya karışık dedim de şimdi ortaya karışık bir kahvaltı tabağı olsaydı ne güzel. Ne saçmalıyorum. Buğra yine aç karnına video çekiyor arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Şimdi şurayı direkt arkadaşlar ben goldlamaya başlayayım. Bu arada eğer kanalıma abone olup bildirimleri açtıysanız biz bu hafta, yani emin değiliz, belki cumartesi günü olur, belki cuma günü. Cuma günü biraz zor gibi yani gözüküyor ama Sonsuzcraft yayını yapmak istiyoruz. Kendimize süper kahraman odası yapmak istiyoruz. Bunu da yayında yapmak istiyoruz. Eğer yayın açmamızı isteyen güzel kardeşlerimiz varsa bu videonun like'larına ne yapsınlar Emad kardeşim benim? Söyle bakayım.
Like'larına abanacaksınız arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok.
Abone olacaksınız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hepsine abone.
Biz gazla değil like'la çalışıyoruz.
Wow! Emad, bunu kimin yorumlarından çaldın lan? Doğruyu söyle.
Bunu kimsenin yorumlarından niye öyle diyorsun abi?
<laughs> Evet, anca Ceyda'nın esprilerini çalıyorsun.
Ben öyle biri miyim?
<laughs> Yani şimdi konuşturma bizi diyormuş ya.
Ah.
Şey, <laughs> gel bakayım, şey diyor.
<laughs>
Ceyda'yı da esprileri ben veriyorum. Ne oluyor ya? Selamsın.
Ya tabii beraber anlaşıyoruz biz.
Şimdi <laughs> hiç daha Ceyda'yı tanımadan. Evet şey, buldun mu kardeşim beni? Ha?
Aa bak.
Buldun mu kankim? Ha, titanyum ingotu atmışsın üstüme. Süpersin sen. Arkadaşlar titanyumları ben bir blok yapayım. Emad gel bakayım buraya. Allah'tan Doktor Strange oldu. Yemin ediyorum size yani bunun havasından geçilmez. Size yemin ediyorum yani yok böyle bir...
Tüm video boyunca her şeyi durduracağım.
Emad kazman var mı kanka?
<laughs> Kazma var.
Tamam süper. Benimki az önce kırıldı da şu an yorumlarda beni linçliyorlar. Adım gibi eminim.
Şunlardan şöyle kırıyorum.
Sen bana şunları kırar mısın kardeşim benim? Güzelim Bizde Iron Furnace yok mu ya?
Tabii.
Biz niye böyle var var.
Galiba yok.
Biz niye böyle burada fakir gibi Emad gibi takılıyoruz Emad?
Var mı?
Bana bunu bir açıklar mısın? Ha?
Vallahi zaman durdururum, piştirtmem ha.
Hiç umurumda bile değil. Emad gel şimdi kazmanla da biraz bana demir de şey.
<laughs>
Arkadaşlar. Ay, ya! Tamam almışım ki. Arkadaşlar ayıptır söylemesi biraz fazla demirim var da yani sakın şey yapmayın, ayıptır söylemesi yani biraz taşımız var Emat'cığım, güzel kır, adam gibi kır, hadi kardeşim.
Allah'ım al şunları. Bunları da al. Hepsini al. Sen git işlerini yap. Bunlar bende.
Arkadaşlar sonunda bir işe yarıyor bu çocuk. Vallahi da billahi da bugünleri de görecek miydik?
Gözlerin yaşarıyor değil mi?
Vallahi bilmiyorum. Şimdi şuradan ya benim kazmam yok ya. Vallahi kendimi Emad gibi ezik gibi hissediyorum arkadaşlar. Yani anlayın beni lütfen ya. Aa şurada zaten maden fırınımız varmış. Neyse birazını bunda ısıtayım.
Al.
Ama maden fırını işimizi görmez gibime geliyor.
Gold dust.
Nasıl gold dust? Ha gold dust.
Ha, gold dust ısıtıyorsun yani o anlamda.
Aynen öyle kardeşim benim. Dur. Hatta gold dedin diye senin için gittim gold'dan fırın yaptım Emad kardeşim benim. Ben böyle bir kralım. Görüyorsun değil mi?
Ya sen mükemmel bir şeysin ya.
Allah yanlış şeyi ısıtıyormuşum oğlum.
Desene bana rahatsız. Gittim şeyi ısıtıyorum. Arkadaşlar şimdi envanterimize bir bakalım. Her şeyimiz mükemmel. Bakalım kaç tane geliyor Emad kardeşim? 6 tane geliyor. Hadi şunlar biraz hızlı gelsin. 7. Şu anda Thanos babamızın galiba bunları plate yapmam gerekiyor. Emad hiç değil.
Çekiç vereyim abime.
Kardeşim varsa fazla çekicim vallahi talibi.
Al abi.
Gerçekten çok ciddi diyorum. Varsa fazladan varsa arkadaşlar.
Attım attım arkanda.
Çünkü bunlar bize çok lazım oluyor. Şuradan.
Ama demirimiz kalmadı galiba.
Ah arkadaşlar. Arkadaşlar aklımı seveyim, bu çocuk bir daha aklı çalıştı. Benim niye çalışmadı? Abi dedi bunları dedi blok yapsana dedi, ne uğraşıyoruz dedi. Yemin ederim şu an yorumlarda bunu diyenler olacak. Zaten ben demiştim.
<laughs>
Emad hazır mısın yorumlarda? Abi ben zaten demiştim.
Evet. Ya biz kaç videodur yapıyoruz bir de bunu.
Oğlum bizim ruhumuz fakir. Yani yapacak bir şey.
Gerçekten bak.
Evet bir de bizim Vein Miner'ımız var biliyorsun değil mi? Hani onu bir atmayı denese.
Vein Miner bunları kırmıyor.
Emin misin?
Sadece madenlerde işe yarıyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam iyi.
Şunları al, kullanmaya başla.
Hiç değilse bu taraftan şey yapmadık, rezil olmadık arkadaşlar.
<laughs>
Evet bak 21 tane oldu şu anda. Hadi biraz daha kırarsan bana kardeşim benim. Arkadaşlar
Bence çoğalt. Lazımsa daha.
bence şu an yeter gibime geliyor. Şu an yeter, çok fazla.
Yeter ya Thanos yani.
Pardon? Sen babamızın birazdan eldivenini uçuracağız Emad kardeşim benim.
Yeter yani, hani Thanos yani. <laughs>
Sen ne diyorsun? Durun bir şimdi. Bunu yaptık. Ayşe bunlar bu aynı mı? Ha dur. Şimdi bunu da yaptım. Gözükmediği için, VIP yazdığı için.
Körka.
Hayır kör değil. Kafası yok babamızın. Bir saniye. Arkadaşlar hazırsanız şöyle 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 giyiyorum.
Woo!
Ve görmüş olduğunuz gibi evet.
Hadi kafa, hadi.
Kafayı gençler babamızın görmüş olduğunuz gibi kaskını da yaptık, daha doğrusu aldık. Bunun kaskından yana craft'la sorunu vardı arkadaşlar.
Şu asalete bir bak.
Şimdi evet şu eldiveni bir çıkardığım zaman babamızın şu anda hiçbir özelliği yok. Çünkü niye?
Yani. <laughs> Hayır, hayır.
Babama, Thanos babama laf mı ettin sen? Ha?
Yo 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 yo, asla asla, ne haddime.
Emad, elimde şunu mu tutmamı istiyorsun? Ha? Şu taşı bir tek tuta...
Onu da dondurdum.
Ya bu niye?
Aa! <laughs>
Bak görüyor musun? Babayı sinirlendirme arkadaşlar. Diyeceksiniz babanın niye gücü yok? Çünkü babamızın enjektörü yok arkadaşlar. <laughs> Nasıl enjektörü yok? Emad, titanyum plate veya boşta bir <laughs> enjektörün var mı?
Enjektör var.
Boşta var mı?
Var var, boşta var. Şuraya bir yere koymuştum ben. Hemen sana buluyorum.
Bul veya yapayım kardeşim benim. Zor bir şey değil yani enjektör yapma. Bak burada bizim var diğer enjektörlerimiz. Onları şuraya şimdi koyayım. Yok Emad.
Bir tane vardı ya.
Galiba ben onu kullandım Emad anladığım kadarıyla. Tin plate...
Aa, olabilir. Aa, burada al.
Nerede? Ver.
Vallahi buldum.
Vah tamam. Arkadaşlar şimdi içimde acaba hangi süper kahraman var bilmiyorum. Evet içimde bir süper kahraman yokmuş.
Hiç.
Buğra okul defterleri şimdi Trendyol'da arkadaşlar. 96 yaprak kareli okul defterlerimizden satın almak istiyorsanız açıklamadaki linkten veya i butonundan tıklayarak Buğra okul defterlerinden satın alabilirsiniz.
Bak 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 şimdi, bak şimdi.
Ne yapıyorsun Emad? Neredesin kardeşim benim? Ha?
Woohoo, bak.
Aa, iskelet.
Bak görüyor musun?
Ne oldu?
Bak oku da burada.
Baba vücudu.
Oku burada.
Aa, oku nerede?
Ha burada.
Aa, Emad'a iskelet ok atmak. Ya bu çocuk yemin ediyorum rahatsız arkadaşlar. Ben diyorum size de inanmıyorsunuz. Emad arkadaşlar suyu bunun içine doldurmamız gerekiyormuş.
Yeee, efendim. Allah.
Bu arada bekle. Şuraya bir yere sınırsız bir tane su kaynağı açalım Emad kardeşim benim. Var mı küreğe?
Hemen.
Ha, hiç olur mu arkadaşlar? Çık Emad'cığım. Tamam.
Oluyor.
Oluyor. Oluyor gençler, görmüş olduğunuz gibi. Hazırsanız babamızın enjektörü geldi ve hazırsanız like atanlar için, abone olanlar için, canlı yayına gelecek olanlar için.
Woo! Hadi bakayım. Oo! Mor oldun.
Sen bana vurdun mu? Ha?
Hayır, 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 hayır.
Bu evrenin tek sahibine.
Aa, çok iyi oldun.
Gel bakayım Emad kardeşim benim.
Ben buradayım abi.
Neredesin? Neredesin?
<laughs> Abi çok iyi oldun.
Ha? Ha? Neredesin? Arkadaşlar bu Thanos'un şimdi çok fazla özelliği yok ama taşları en iyi bu kullanıyor. Nasıl mı?
Allah.
İzleyin gençler.
Hayır.
Görüyor musunuz? Ortada baba. Emad zamanı, şu zamanı durdurma. Bir daha var ya, şu zamanı durdurmaya kalkarsan yemin ediyorum seni öldürürüm çocuk.
<laughs>
Tamam mı? Beni sinir etme.
Hayır, hayır.
Emad şu zamanı devam ettirir misin?
Devam zaten.
Sen havada kaldın. Nasıl devam? Kardeşim beni.
Ha, dur o zaman.
Ha evet tamam, bir dakika arkadaşlar.
Başka sorunlar oluşmuştur.
Görmüş olduğunuz gibi evrenin tek...
Turuncu kaldıramadı.
Hay kaldırdı. Şimdi ne yapacağım biliyor musun Emad kardeşim benim? Neredesin? Bak burada bir özelliğim var. Ne işe yaradığını anlayamadım. Tek bir özelliği var Thanos'un arkadaşlar. Ama şimdi bu Thanos uçamıyor Emad. Ben neydi?
Bas ona.
Ha nasıl, nereye basayım?
Özelliğine.
Tek o var. O da şey böyle nasıl büyüdü?
Aa, büyüdün.
Ana büyüdüm mü? Aa büyüdüm.
Evet bak.
Evet.
Tamam, basınca Thanos'a dönüşüyorsun. O tuşa bir daha bas.
Yo, X'miş pardon.
Ha bak, küçüldün.
Aa! Evet. Tamam. <laughs> Ha, şöyle bir seni yapıyor da çok tatlı.
Ya.
Arkadaşlar normalde bu bölümde eldiveni uçuracaktım. Onu yine bir sonraki bölüme bırakıyorum. Bekleyin. Diyorum ki şimdi bu Thanos'cuğumuzun hani taşlarla özelliği var. Şu an normal özelliği yok ya. Buna şey mi yapsak? Neydi onun adı? Evat.
Kapıdan geçemiyorum abi.
<laughs> Evat. Evat. Buna <laughs> Buna tüp mü taksak?
Ne yapacaksın?
Bunu roketle mi uçursak? <laughs> Arkadaşlar ya biraz komik gelecek ya.
Tüplü Thanos.
Tüplü Thanos yapmak istiyorum.
Az yaksın diye.
Evet şey lazım, deri lazım. Bak şurada deri buldum.
Var var, şurada deri var.
Demir bloklarım sendeydi. Demir bloklarımı verirsen çok mutlu olurum.
Al abi demir blokları. Bunlar da demirlerin.
Bana bir tane kızıltaş yenileyici yapar mısın Emad?
Kızıltaş yenileyici.
Aynen bir tane kızıltaş yenileyici yap kanka.
Hemen yapayım abime.
Ben de o sırada bize şey gerekiyormuş. Şurada bayağı bir Emad'ın Blaze çubuğu var. Arkadaşlar zaten Blaze'e ihtiyacımız yok. Altta biz Nether'dan görgüsüz gibi Blaze spamları çaldık. Niye?
Ne?
Çünkü işimize lazım oldu.
Zekiyiz.
Bir daha Nether'a gitmek istemedik arkadaşlar açıkçası. Evet bir şey diyeceğim. Bizim evde en olmayan iki şey var. Bir, kırık taş az var.
Hop.
İki, ne biliyor musun kardeşim benim?
Ne abi?
Odun. Yani tamam sen odun ihtiyacımızı karşılıyorsun.
Odun var ya şurada.
Ama işte her zaman da karşılayamıyor arkadaşlar. Öyle de bir sorunumuz var.
Ha şurada odun var, al.
Bekle kardeşim benim. Şu fırınlarımızı da yapayım. Hazırsan. Şimdi bir tek bana yenileyiciyi attın mı?
Yenileyiciyi hazırlıyorum efendim.
Hadi kardeşim benim.
Al abim.
Ver kardeşim benim. Teşekkür ediyorum.
Ya beni küçültür müsün?
Kardeşim Kızıltaş karşılaştırıcısı yapacakmışsın. Yenileyici değil, yanlış söylemişim. Hani bunun üçlüsü vardı ya.
No!
Ha seni küçüğe mi çevirmemi istiyorsun?
Yani.
Evet bir şu suyun içine girebilir misin? Acaba küçültür mü bu seni? Yani bir yerde
Ver onu ben içeyim, kafaya dikeyim direkt.
Hayır kafayı dikiliyor da. Bunu bir yerde şey... Evet girsene şu su. Aa, dene.
Aa!
Oluyormuş değil mi? Vallahi ne kadar zekiyim ya arkadaşlar, görüyor musunuz?
Minicik oldum.
Bir saniye ben Thanos'um. Benim büyüme...
Nasıl büyüyeceğim?
Bir dakika nasıl büyüyeceğimden önce şu suyu geri aldım tamam. Oğlum şu...
Şu büyüme şeyini atar mısın?
Kardeşim benim bana kim atacak o büyüme şeyini?
Ver bana, ben sana atayım, sen bana at.
Atıyorum olmuyor. Ha oldu. Al.
Aha, ver onu bana.
Attım şuraya. At bana.
Tamam.
Tam. Emad vururum, at şuna.
Gel buraya gel.
At.
Olmadı, bir tane daha at.
Oğlum ben 3 tane var. Bende işlemiyor bu. Çabuk at. Ha tamam teşekkür ederim işledi.
Ya sen var ya.
Ver bana şu şeyi. Teşekkür ediyorum kardeşim benim. Şimdi Emad normal roket yaptım.
Ne demek?
Bir de bunun altın versiyonu var. Evimizde fazla altın var mı? Ha? Ya da yine çok...
Abi Thanos'sun. Çoğaltabiliyorsun ya.
He, o biliyorum ama yani tamam şunu şöyle koyayım arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi bunu bir de altınlı yapacağım. Diyeceksiniz ki niye?
Demir yap, elmas yap.
Arkadaşlar daha fazla havada kalabilmek için, havada çakılmamak için altın versiyonunu yapmak zorundayım bunun. Şuradan bir tane kendi Allah şey yapmamız gerekiyor. Kızıltaş bloğu yapalım Emad. Oğlum bir şey diyeyim mi? Envanterim aynı. Aynı senin kafan gibi karışık Emad kardeşim benim.
Bu ne ya? Gold.
Bekle, gold'la şu an işim yok. Şu an şununla işim var. Tamam. Hazırsanız altın versiyonda yaptım. Elması için elma...
Tamam abartma.
Bence de abartmayayım arkadaşlar. Şimdi bu jetpack'i... Aa dur bir. Peki şuradan bir yere jetpack'i takabiliyor muyuz arkadaşlar?
Oğlum.
Sağ tıkla. Jetpack'e.
Bir şey diyeceğim. Bunu
Aha, zırhını bir çıkar. Zırhını çıkar.
çıkardım. Aa, yine Thanos'um.
Bak kendine.
Oha.
Evet, Thanos'sun o zırhı.
Arkadaşlar bakın jetpack arkamda. Şimdi uçmak için şöyle bir şey yapacağız.
Tipe bak.
Bunun içine enerji yüklemem gerekiyor.
Şundan yükleyeceğim.
Enerjiyi de şunun içine koyacağım. Bakın şimdi şuraya koyacağım. Görmüş olduğunuz gibi enerjiyi taştan alıyorum arkadaşlar.
<chuckles>
Yok böyle bir şey ya. Oğlum
Oğlum çok iyi lan. Thanos'a tüp takacağız. Daha az yakacak artık.
bildiğiniz tüplü Thanos yaptık gençler. Yok mu?
Aslında elektrikli, hani enerjiyle çalışıyor ya. Aslında seni Tesla'ya verebiliriz.
Aynen öyle. Tesla'ya ver beni de şey yapsa.
Tesla Thanos.
Tamam bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi doldu. Şimdi bunu takıyorum. Bakın şimdi.
Seni havada kilitleyeyim mi?
Evet bak. Bak havada uçuyorum, görüyor musunuz arkadaşlar? Thanos uçamıyordu. Bundan sonra arkamda tüp olduğu için her yere uçarak gideceğim Emad kardeşim benim. Görüyor musun? Emad dur, beni mi durdurmaya çalışıyorsun? Ha? Ha beni mi durdurmaya çalışıyorsun?
Aa, partiküllerin durdu.
Ha? Aa evet ama şeyim devam ediyor, neydi onun adı?
Oo!
Hayatta kalabiliyorum. Oğlum eldiven de çok havalı gözükmüyor muyum? Emad bir bakar mısın kardeşim benim? Ha? Bir baksana Emad.
Bence ya şu uzaktan bir şöyle çek.
Çekeyim. Ne, senin mi çekeyim benim?
Çekemiyorum ki, gidiyorsun.
Kardeşim benim bakayım çok yakıyor mu bu LPG tüple? Bir saniye bakayım şu ana kadar. Emad zaman durdurmaya çalışma.
Ben işi gücü bırakıyorum.
Havada partiküllerim kalıyor. Arkadaşlar Emad zaman nasıl durduruyor hemen göstereceğim şimdi size. Bu arada az yakıyor. Emad şey verir misin o şeyi bana? Neydi gösterelim onu arkadaşlara. Ver kardeşim benim. Ver ver ver.
<chuckles> Al.
Emad neredesin? Şimdi bununla yapıyorsun sen değil mi o işi?
Bittik biz ya.
Ha?
Evet.
Şimdi arkadaşlar hayda durdurmadım.
Durdurdun mu?
Şeyi at bana. Çekici 3, 2, 1 at. Arkadaşlar bakın buna tıkladığım anda çekiç havada kalıyor.
<laughs> Çok iyi.
Şimdi at Emad bir daha. Kalkanı at bana.
Tamam.
At.
O dur, ne oldu? Bir daha.
Kalkanı at. Kalkanı. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kalkan da bu şekilde kalıyor.
Oo, çok iyi lan.
Yani Doctor Strange oldu ya. Elindeki bu şeyle neydi onun adı yapabiliyor bunu görmüş olduğunuz gibi.
Baba baba.
Şimdi Emad izle. Bak şimdi. Hazır mısın Emad?
Hayır.
Ha, yapayım mı? Ha?
Sakın.
Ha, yapayım mı?
Sakın.
Ha, yapayım mı? Yakayım mı?
Onu yapmak için nerelere gittik biz? Nelerle uğraştık?
Yapayım mı? Beni sinir etmeyeceksin çocuk.
Gerçekten var ya. Niye verdim ki saati?
Ha bakın arkadaşlar bakın kelebeği durdurduk bak. Hop bir daha durdurduk. Hop bir daha durduk. Oğlum çok zevkli, aşırı derecede zevkli.
<chuckles> Bak ölümünü durdurdun.
Ya sen nasıl bir pislik bir insansın arkadaş.
<laughs> Gel eve gel, eve gel.
Geliyorum kardeşim. Ne var evde, ne göstereceksin?
Bak.
Bileğizi mi?
Şunlara bak. Dur dur.
<laughs> Oyunu pause ediyorsunuz.
Dönmüyorlar artık.
Bildiğiniz arkadaşlar oyunu pause ediyoruz. Neyse bu video hoşunuza gittiyse lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Buğra K okul defterlerinden satın almak istiyorsanız ekrandaki resme tıklayın.
Dike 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 dike.